Merhaba sevgili izleyiciler. Sormak Gerek'te bugün gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Sorularınızı beklediğimizi ifade edelim. Ekonominin motoru olarak bilinir gayrimenkul sektörü. Çünkü birçok sektörün aslında temelini oluşturur. İşte bu nedenle hem bizler neler yaşıyoruz, hem bizler ev alırken neye dikkat etmeliyiz, ev kiralarken neye dikkat etmeliyiz, piyasadaki son durum nedir? Bunları soracağız ve aynı zamanda da biraz daha geniş olarak bakacağız. Bu kadar talep var mı eve diyeceğiz. İnşaat sektöründe baktığımızda bir gelişme kaydediliyor. Bu gelişmenin yönü, yolu nereye gider diye soracağız. Konuğumuz Türk Sanayicileri ve İş Adamları Vakfı, TÜSİAV diye kısa adıyla da söyleyelim. İşte Türk Sanayicileri ve İş Adamları Vakfı Emlak Sektör Kurul Başkanı Sayın Salim Taşçı, hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi efendim e, bir sorularımıza geçeceğiz ama ondan önce çok sıcak bir gelişme vardı. Dün Maliye Bakanı, Bakanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Ee, sevgili izleyicilerimiz belki bu açıklamayla ilgili neler oluyor diye sorabilirler. Bir haberimiz var, bunu izleyelim. Sizin yorumlarınızı alalım. Ardından da biraz önce cevap bekleyen soruları size yöneltmek isteriz. Dediğimiz gibi kira gelirli olanlara dikkat deniyor son zamanlarda, böyle uyarılar geliyor. Maliye Bakanlığı kira geliri olanları sıkı takibe aldı sayın seyirciler. Banka, sigorta şirketleri ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü gibi üçüncü kaynaklardan da bilgi toplayan bakanlık bir milyon iki yüz bin ev sahibine vergini öde mektubu yollamaya başladı. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek önceden hazırlanmış kira beyanname sistemini tanıttı. Sistemle vergiyi tabana yaymak isteyen bakanlık, mükellefler adına banka, sigorta şirketleri gibi kurum ve kuruluşlardan alınan bilgiler çerçevesinde beyannameler hazırlattı.
Beyanname yine esastır. Mükellefimiz tabii ki o verilere bakar. Doğruysa onaylar, doğru değilse doğrulatır. bir milyon iki yüz bin e, mükellefimize mektup gönderilmeye başlandı. Yani Gelir İdaresi Başkanlığımız şöyle e, bir mektup gönderiyor.
İnternet ortamından yansıtılan beyannameye vatandaşlar w w w nokta gib nokta gov nokta tr adresinden ulaşabilecek. Sisteme internet vergi dairesi şifresi kullanılarak veya güvenlik sorularını cevaplayarak girilebilecek. İnternet üzerinden işlem yapmak istemeyenlerse herhangi bir vergi dairesine kimliğiyle başvurabilecek.
Vatandaşlarımızın bu yükümlülüklerini yerine getirmeleri oldukça kolaylaştırılmış, basitleştirilmiş olacak.
Verginin tabana yayılması bizim için çok önemli bir hedef. Bu hedefe ulaşmada, bu hedefe yönelik olarak çok önemli bir adım atmış olacağız.
Kira beyanname sistemi yenileniyor dedik. Bu haberde de ayrıntılarını verdik. Şimdi, şimdi Sayın Taşçı'ya soralım. E, bu sistem daha mı iyi olacak? E, gerçekten hani Maliye Bakanlığı'nın işaret ettiği gibi çok fazla kayıp kaçak vardı. E, bu en azından kayıt altına mı alınacak? E, ne oluyor, neler yapılıyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Kayıt dışılık sadece gayrimenkul kiralarında değil, bütün sektörlerde kayıt dışılık söz konusudur.
Evet.
Öncelikle kanun insanın vicdanıdır. Türkiye'de şunu açıklıkla altını çizerek söylüyorum. Vatandaş devletin istediği vergiyi değil, canının istediği vergiyi veriyor. Onu da kılıfına uyduruyorlar. Kayıt dışılık her yerde söz konusu. on sekiz milyona yakın, on sekiz, on sekiz milyon iki yüz elli dört bin konut var. Bunun neredeyse dörtte birine yakını kiracı.
Hı hı.
Burada kiralarda esasında Maliye Bakanlığı'nın üzerinde durması gereken kısım iş yerleridir. Neden? İş yerlerinde çoğunlukla çifte kontrat söz konusudur.
Ne demek o?
Diyelim ki kirası yirmi beş bin lira. E bunun stopajı var. E stopajdan kaçmak için on bin lira yapıyor kirayı. Öbür türlü üç yüz lirayla bin beş yüz lira arası kiralık konutlar da kaçak yüzde bir değildir. Çünkü neden? Orta direk, memur, memur zaten bildirmek mecburiyetinde, zaten kuruşu kuruşuna hesap yapıyor. Niye düşük bildirsin ki?
Hı hı.
Bu bir. Esasında Maliye Bakanlığı'nın bu büyük iş yerlerindeki çifte kontrata dikkat etmesi gerekir. Elbette ki kayıt altına alması zorunluluktu. Ama vatandaşın, yani evini kiraya verenlerin de fazla miktarda kaçak olduğunu hiç zannetmiyorum. Yıllardır bunun içerisindeyim. Herkes beyanını yapıyor. Bu arada iki bin sekiz yüz liraya kadar kira geliri elde eden kişilerin beyanname vermek gerekmiyor. iki bin sekiz yüz liranın üzerinde eğer gelir elde ediyorsa bağlı bulunduğu bölgesindeki vergi dairesine beyanname vermek esası vardır. Bu arada şunun da altını çizelim. İşte bir akrabasının evini kiraya verdi.
Hı hı.
Diyelim ki amcaoğlu, dayıoğlu, ya benim yakınım, ben bundan kiraya almıyorum söz konusu değil.
Evet.
Bir, kızına, oğluna, torununa, annesine, babasına.
Oturtturuyorsa ondan kira almayabilir. Onun beyanın beyan dışıdır o. Çünkü birinci derecede akrabalık söz konusudur.
Ama bunu ispatlaması mı istenecek?
Efendim,
Ispatlaması mı istenecek bunu?
yarın geldiği zaman hani dedi ki kim ne oluyorsun sen burada, kaça oturuyorsun? Dedi ki babamın yeri.
Hmm.
O zaman şu nüfus kağıdına bakalım der. Babayın nüfus kağıdına ispatlamak zorunluluğu tabii ki söz konusudur.
Hı hı. Hı hı. Denetimler yapılacak, mektup isteniyor, mektup gönderiliyor daha doğrusu. Yani e, sistem bu haliyle kayıt altına alır mı? Maliye Bakanlığı'nın yeni yöntemi kayıt altına alır mı bu şekilde?
Sistem esasında kanun insanın vicdanıdır. Şimdi vatandaşın buradaki özü şu. Yıllardır bu işin içindeyim. Büyük iş adamlarıyla konuşuyoruz. Sektör dışındaki holding sahipleriyle konuşuyoruz. Neden mesela vatandaş vergi kaçırmak yoluna gidiyor? Bunun yüzde kırkı diyor ki, ya vermiş olduğum vergi acaba iyi yerlerde harcanıyor mu?
Hı hı.
Ben de ona diyorum ki ver de ondan sonra kontrolü mümkündür diyorum. Evet, Maliye Bakanlığı yüzde yirmi oranında belki bu yönde kayıt dışı olanları kayıt altına alabilir. Ama bu çözüm değil. Zira büyük iş yerlerindeki çifte kontratları takip etmeleri gerekir.
Yani bunu takip edebilecekler mi işte bu sistemle? Mümkün olabilecek mi?
Edebilirler tabii. Emsal, emsal kira bedeliyle yola çıkabilirler.
Hı.
Gider yandaki mağazaya sorar, kaça oturuyorsun? otuz bin liraya. Yandaki de sen kaça oturuyorsun? on iki bin liraya oturuyorum dediği zaman zaten ayan beyan ortaya çıkar kaçak.
Hı hı. Yani olumlu bir adım olarak görüyorsunuz. Ee, tabii vicdanlardaki durum çok önemli diyorsunuz. Her zaman olduğu gibi yine bir yolunu, yöntemini e, bulabilir e, kaçırmak isteyen diyorsunuz ama buna gidilmemesi çok çok e, önem arz ediyor.
Ama bu her yıl olur böyle. İki yılda bir bir atağa geçer maliye. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Ama her iki yılda, üç yılda bu tekrarlanıyor.
Tekrarlanıyor, evet. Şimdi vatandaşımızın yapacağı iki bin sekiz yüz liradan e, fazla eğer kira geliri varsa tavan.
Beyanname verecek.
Evet, iki bin sekiz yüz lira beyanname verecek.
Muafiyet var, yani istisna diyoruz.
Ama yoksa, yoksa beyanname vermesine de gerek yok.
Yok.
Evet, bu sistemden çıkardığımız sonuç bu ve vereceğimiz mesaj da bu. Şimdi gelelim gayrimenkul sektörüne. Ee, bir takım eleştiriler var tabii ki ama önce bir sizin yorumunuzu alalım. Yani sektörün son durumuyla ilgili yorumunuzu alalım. İşte krizler yaşadı Türkiye. Ee, çok parlak dönemleri oldu gayrimenkul sektörünün. Özellikle iki bin iki iki bin yedi yıllarına işaret edilir e, kaynaklarda. Yani gayrimenkulün en yükselişe geçtiği yıllar denir. Ama daha sonrasında hem e, dünya çapında bir kriz, işte Amerika'da, Avrupa'da ve bununla birlikte e, tabii ki Türkiye'ye etkileri oldu.
Evet.
Tüm bu krizlerin kendi içinde yine e, krizler oldu. Gayrimenkul sektörü ne kadar etkilendi bu krizlerden?
Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselme devri bin dört yüz elli üçte başlar. bin beş yüz yetmiş dokuz İstanbul'un fethiyle başlar. bin beş yüz yetmiş dokuz Sokullu Mehmet Paşa'nın öldürülmesiyle sona erer.
Hı hı.
Sonra da bir duraklama devri başlar. Karlofça Antlaşması'na kadar gelir. Her sektörde bir yükselme devri, bir duraklama devri, bir de çöküş devri olur. Demin buyurduğunuz gibi iki bin altı iki bin beşte kredilerin kredi yönüyle konut sahibi olma bir ivme kazandırdı, bir yükseliş başladı.
Hı hı.
Mortgage sistemi devreye girdi. Gayrimenkul sektörü iki yüze yakın sektöre direkt etkiler. iki bin yüz de yan sektöre etkiler. Yani Türkiye'deki bir ekonomik ekonomide lokomotif bir sektördür.
Evet.
Her yerde bir balon vardır. Burada biz vatandaşı uyarmak gerekir. Aman ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Yarın bu ödeyemeyeceğiniz kredinin altına sakın ola girmeyin. Bir, bileşik faize girmeyin. Dövizde kredi almayın. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak imza atması gerekir. Ayrıyeten eskiden bir yapsatçı, yapsat olayı vardı. Müteahhit yapıyordu ve satıyordu.
Hı hı.
Şimdi işin yüzde elli sat yapa döndü.
Önce satılıyor, sonra yapılıyor.
Burada şimdi ben buna M M K diyorum. M M K'dan uzak durun. Maket, makyaj, köpük.
Hmm.
E şimdi vatandaş gidiyor maket satın alıyor. Aman bu durumda hiçbir şekilde hiçbir sözleşme imza atmadan sağ tarafınıza avukatınızı, sol tarafınıza mali müşavirinizi, önünüze de emlak müşavirinizi alıp üçlü bir korumayla maketten konut alırken o sözleşmeyi kontrol ederek imzalamak gerekir. Çünkü dünyanın bin bir türlü hali var. Garantisi nedir? Şu arsa diyor benim. Ya yapamazsan ne olacak? Vatandaş maketten konut alan mutlaka bu üç dediğim üç kişiyi yanına alıp gitmesi gerekir. Bu bir. Makyaj satın almasınlar. Yapı denetimini inceletsinler. Gidiyor, seramiği güzel, boyası güzel. Ben bu ev, aman sakın ola. Biraz tüketicinin Çok dikkatli ve seçici olması gerekiyor.
Çok sıkıntılar çıkıyor mu bu konuda?
Çok sıkıntı çıkıyor tabii ki. Mesela Türkiye bir deprem kuşağında.
Hı hı.
Görüyoruz işte sağda solda hep çökmeler söz konusu. Evlerin boşaltılması söz konusu. Bu niye? Makyaj satın almadan kaynaklanıyor. Yarın bir inşaat mühendisi, mimar alıp da veya yapı denetim evraklarını bir incele bakalım. Gidiyor vatandaş dairesinin içine giriyor. En aşağıdan başlamak lazım daireye bakmak için. Zeminin altından, bodrumdan bakacaksın. Çatlak var mı? Eğer orada bir çatlaklar gördüysen oturma vardır. Oturma bir müddet sonra duvarlarda harita çatlağın oluşur. Ne olur? Harita gibi böyle çizik çizik çizikler. Buna çok dikkat etmeleri gerekir. Gayrimenkul evet iki bin beş iki bin altıdan itibaren büyük ivme kazandı ama Türkiye'de şu anda büyük şehirlerde arz fazlası olmaya başladı.
Evet.
Nedir? Ekonominin kuralıdır. Arz talep meselesi. Bir noktaya gelir ve durur. Şimdi Türkiye'de orta direkle zengin arasında yeni bir sınıf oluşmaya başladı. Fakir. Orta direk zengindi. Orta direk her kişi niyetine oldu. Yani orta direk diye bir şey kalmadı şimdi.
Kalmadı. Hı hı.
Onun için İstanbul veya İstanbul başta olmak üzere hep üst düzey gelir sahiplerine konutlar yapılıyor. Ve bunları da amiyane tabirle peynir ekmek gibi satıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ama bir noktaya gelir, bu balonun da inşallah patlamamasını dilerim.
Hı hı. Yani son zamanlarda diyorsunuz ki çok fazla e, arz talebe göre yapılmayan konut var.
Çok fazla var. En fazla da durumu çok iyi olan, yani ödeme gücü olan kişilere yönelik çok yapıldı.
Daha lüks konutlar yapılıyor.
Halbuki burada konut sahibi zaten o üst düzey gelir grubu olan kredi kullanmaz ki.
Hı hı.
Ha burada orta direk, orta direğin bir kademe altındaki gelir grubu fakire yönelik yapılması gerekir ki vatandaş da başını sokacak bir eve sahip olsun. Burada konut kredileri aşırı derecede pahalı. Yani bunun altından vatandaşa biraz cazip gelebilir. bir on, bir yirmi.
Bilgilerse bunun doğruluğu nasıl anlaşılacak diye soruyor.
Şimdi öncelikle şunun altını çizerek söyleyeyim. Bu kira yasası Borçlar Kanunu içerisinde kabul edildi ve çıktı. bir Temmuz iki bin on ikiden itibaren geçerliliği vardır.
Hı hı.
Yapılan kontratların da eğer yapılacaksa iki bin on ikiye, yani bir Temmuz iki bin on ikideki şartlara ve kanunlara göre yapılması lazım.
Hı hı.
Şimdi o kanun geçerlidir diye onu yapmak yanlıştır. Vatandaşımızın deminki sorduğunda tabii ki vatandaşın beyanı esastır burada. Vatandaşın beyanının esas olmadığının ispatını da oradaki görevlilerin yapması gerekir. Vatandaş hiçbir zaman yalancı değildir. Vatandaş ödediğini orada belirtiyor memur. Şu kadar veriyorum diyor. Zaten memurların da bir servet beyannamesi var. Orada da gelirini giderini de belirtiyor. Aksi halde bunu maliyenin kendisi çıkartması gerekir.
Evet.
Vatandaşın beyanı esastır burada.
Hı hı. Bir soru da şöyle e, geldi.
Affedersiniz, hiçbir memur sekiz yüz lira kira verip de ben altı yüz lira veriyorum demez.
Hı hı.
Niye desin ki?
Evet. Şöyle bir soru var. E, yılın hangi zamanlarında gayrimenkule yatırım yapmalıyız deniyor.
Şimdi
Yani kış ayları daha ucuzdur, işte yaz ayları.
ucu bana da dokunur ama.